Harika. Çok böyle ihtişamlı görünüyor.
Evet. Ya bu nedir ya böyle?
Yani ben bunu görünce hem korkarım ama hem de böyle hayranlıkla bakarım ki ya böyle bir hayvan.
Ha? Ya Arnold'un kıskandığı şey bu işte yani bu dünyada.
Bence de yani <laughs> değil mi?
<laughs> Ya çok ilginç değil mi? Evet.
Özellikle böyle fitness yapanlar hep böyle bir kaslı vücuda sahip olmak isterler.
Hı hı. Evet.
Erkekler için söylüyorum özellikle.
Yani bunu, bu hayvanı arkadan görseniz bak gerçekten duvar gibi. Yani gerçekten iki tane blok beton duvar gibi yani.
Evet.
Bu buna sebep olan bir şey var. Aynı şeyi on bir numarayı da açalım isterseniz.
Nedir o? Tamam. Hemen o da gelecektir ekrana. Gerçekten böyle. Evet. Harika. Bakar mısınız?
Evet, evet, evet. Yani tabii tabii tabii.
Bu değil mi? Doğru fotoğraf. Evet.
Bir de on iki numara var. Daha sonra yeniden on bire dönebiliriz isterseniz.
Tamam. Evet. Bu da on iki.
Bu biraz daha böyle parlak, daha iyi göründüğü için bence iyi oldu bu.
Doğru. Evet. Buyurun.
Şimdi bunu sağlayan şey miyostatin diye bir şey var. Bir gen var. Bunun gibi pek çok verimi etkileyen genler var. Çünkü ırklarda verimliliği sağlayan bir D N A var, bir gen var. Yani bunu yaratıcı koymuş bu şifreleri.
Evet.
Bununla protein sentezleniyor, bununla ürün oluyor, bununla ömür uzuyor, bununla ömür kısalıyor. Yani her şey ona bağlı yani. O şifreleri koymuş içeriye.